Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Kapan alır serimizin on birincisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. O kapan alır gelmiyordu arkadaşlar. Ben de dedim bir atayım. Arkadaşlar ben bu çarı bir kanaldan, ismini vermeyeyim. Bir kanaldan aldım arkadaşlar kapan alır olarak ama böyle değildi. Kötüydü yani. Ronaldo, Cristiano Ronaldo falan yoktu arkadaşlar. Ben biraz daha geliştirdim yani. Yoktu. Bu kombini falan ben yaptım. Yoktu arkadaşlar. Adından da belli zaten Poyraz Ak diye. Bu uçarın yirmi sekiz bin dört yüz doksan bir altın, beş elmas, otuz üçte lan nereye girdik? beş elmas, otuz üçte taraftarı var arkadaşlar. Ee, yani böyle gayet güzel bir çar arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'lu. Yani üç, bir de aa, unutmayın. Bir de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Şunu almıştım ben. O da şuradaydı galiba. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu satarsak yüz bin almıştım arkadaşlar. Bu satış fiyatı şu an elli bin. Kullanırsanız diye bunu da satmadım arkadaşlar. Siz de incelersiniz zaten alınca bunu. Bu arada arkadaşlar kırk beş, kırk beş aboneyi sağ olun, var olunuz arkadaşlar. Hedef elli abone arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Hazır mıyız? Hazırız. üç, iki, bir. Kullandı Poyraz iki K A K. E, şifre büyük harf hedef elli abone arkadaşlar. Bir dahaki videomda kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.